Afrika Platformu olarak Afrika'dan selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Afrika Platformu olarak Afrika'da Kur'an-ı Kerim talebesi kardeşlerimizle beraberiz. Buradaki kardeşlerimize Kur'an-ı Kerim'i, Furkan'ı kalplerine, hafızalarına kazıyan kardeşlerimize bugün Ayşe binti Abdülvehhab Şeyh Mevlana adına Kur'an-ı Kerim hediyesi yapacağız. Rabbim hayrınızı kabul eylesin. Rabbim niyetinizi kabul eylesin. Kardeşlerimiz, siz hayırseverimizin vesilesiyle Kur'an-ı Kerim'e kavuşmuş oldu. Rabbim okunacak olan her ayetin, hatmedilecek olan her cüzün, her harfin hayrına sizleri hissedar kılsın. Şimdi kardeşlerimizin güzel kalplerinden hayırseverimiz Ayşe binti Abdülvehhab Şeyh Mevlana için, ailesi için dua talebinde bulunacağız. Hep beraber amin diyelim. Bismillah.